Harika, enerjim artıyor. Teşekkür ederim Soner.
Çocuğunuza e, telefona eline almadan siz baktınız bağlantı kesildi, bir hata veriyor. Siz buradan bir mesaj göndereceksiniz. O mesajı aldığında kendi kendine telefonunuz Bluetooth'u kapatacak. Bir süre bekleyecek ve tekrar açacak. Herkese merhabalar. Bugün diyabet rahatsızlığında kullandığımız cihazlarla ilgili başlamak istiyorum. Önce bir parmaktan ölçüm alayım. Bildiğiniz üzere teknolojinin ilerlemesiyle birlikte tabii maddi imkanlar da elverişli olursa biz bu durumdan artık parmak delme olayından kurtuluyoruz. Güzel. Şimdi ben bunu kendimde e, günde birkaç defa kullanıyorum. E, en azından hissedebiliyorum. Ama bu videoyu e, sensör kullanan aileler için çekmek istedim. Özellikle küçük çocukları olan. Şöyle göstereyim. E, bu sensör artık hayatımıza girdikten sonra bu sensörler e, bir program sayesinde deri altından ölçümü alıp şu şekilde tarama tamamlandı. Bu şekilde e, deri altına nüfuz eden sensör kaşe cihazıyla basılıyor. İğnesi çıktıktan sonra silikon bir iğnesi sayesinde deri altından e, normal kan değerine göre on beş dakika geriden geliyor. E, ama bize algoritması sayesinde e, inişleri ve çıkışları anlık bir dakikalık, beş dakikalık takip ettiğimiz için bize bilgi veriyor. Tabii biz bu teknolojiyi ben ve birçok kişi daha önce kullanma imkanı olmadı. Artık e, teknolojinin ilerlemesiyle birlikte bu programlar açıkçası özellikle küçük çocuklar için hayat kurtarıyor. Kullandığınız sensör fark etmiyor. E, çocuğunuzu okulunuza gönderdiniz. Programdan kan şekerini takip ediyorsunuz, inişlerini, çıkışlarını. Olası ki program kendini Bluetooth yardımıyla bağlı olduğu için diyelim ki hata verdi ve kapandı. Ben e, birçok ailede olacağı gibi ben çocuğumun telefonu sürekli eline almasını istemiyorum. Çantada sabit durmasını istiyorum. Bluetooth'un sınıf içerisinde e, çantasından çıkartmadan ölçmesini sağlamasını istiyorum. Ve kendisine ulaşmak için de ekstradan saat kullanıyorum. Saatle iletişim kuruyorum ama telefonu elinde tutmasını ya da arkadaşlarının yanında almasını, e, derste kullanmasını istemiyorum.
İşte bu program e, Bluetooth bağlantısı olduğu için zaman zaman kopmalar yaşanıyor. Koptuğu zaman da aradığınızda, yani ben kendim yaşıyorum, e, ulaşamıyorum. Yani o an oyun esnasında oluyor, meşgule düşürebiliyor. Ya da dediğim gibi belki telefonunuz sessizde tutacak. Eğer saatiniz ya da bir ulaşacağınız bir şey yoksa ulaşamayacaksınız. Ya da diyeceksiniz ki zaten bir on dakikalık teneffüsü var. Bluetooth'u kapatıp açar mısın, programda bir sorun var gibi e, tatsız durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. O yüzden ben özellikle iPhone kullanıcıları için e, bunu bahsetmek istiyorum. Bu uygulamamızda kestirmeler adı altında size nasıl kolaylık sağlayacağı. Kestirmeler, otomasyon ve burada adımlar. Çocuğunuza e, telefona eline almadan siz baktınız bağlantı kesildi, bir hata veriyor. Siz buradan bir mesaj göndereceksiniz. O mesajı aldığında kendi kendine telefonunuz Bluetooth'u kapatacak. Bir süre bekleyecek ve tekrar açacak. Böylece eğer bir hata varsa, bir sorun varsa Bluetooth'u kapat aç yaptığımız zaman e, bağlantı kesilen cihazlara, işte kulaklıktı, bu şekilde bir programdı, sensördü vesaire tekrar bağlanma olasılığı yüksek olduğu için nasıl yaptığımızı göstereyim ki bu otomasyonların e, hani birçok kişi bilmiyor. Bilse de bazı özellikleri var, hani gençler kullanıyordur. E, ama ailelerin de bu gibi durumlarda kullanılması, kullanması, neden kullanması gerektiği ve onlara ne kadar, hani küçücük bir şey de olsa ne kadar büyük fayda sağlayacağı çok önemli. Şimdi ben buradan ekran kaydını başlatıp sizlere de aktaracağım. İşte kestirmeler uygulaması, eğer telefonunuzda iPhone yazılımı on üç ve üzeri ise sürümü bunu destekleyecektir. Eğer kestirmeler uygulaması yok ise App Store'dan kestirmeler yazıp indirebilirsiniz. Burada benim daha önce eklemiş olduğum otomasyonlar var ama ben size yenisini göstereceğim. Sağ üst köşede artı butonuna tıklıyoruz. Burada örneğin mesaj üzerinden yapmak istiyorum. Mesaj kısmına giriyorum. Göndereni seçiyorum. Gönderen kişi kendimi seçiyorum. Gönderen kişiyi seçtim. Ee, annesi, babası. Mesaj içeriği. Mesela ben her mesaj attığımda Bluetooth'un kapalı açılmasını istemiyorum. Mesela Bluetooth yenile. Yani mesajın içerisinde Bluetooth yenile ifadesini, içeriğini gördüğü zaman hemen çalıştır diyorum burada. Sonraki diyorum. Ve burada yeni bir boş otomasyon ekle diyorum. İşlem ekleyeceğim.
Bluetooth ayarla diyorum. Bluetooth açık. Ben bunu önce kapalı duruma getireceğim. İlk önce ne yapıyoruz? Sensörle iletişimi kesti telefon. E, telefonu çantada. E, zaten mesajınızı da görmedi ya da aradınız ulaşamadınız veya telefonu almasını istemiyorsunuz. İlk önce telefona ben herhangi bir mesaj gönderiyorum ama içeriğinde özellikle Bluetooth'u yenile. Yani her mesaj attığımda yapmasın bunu. Bluetooth'u yenile ifadesini bıraktım, gönderdim. Bluetooth'u yenile mesaj içeriğinde Bluetooth'u yenile diye bir kelime geçtiği zaman e, ilk önce yapacağı şey birinci adımı ekledim. Ayarla Bluetooth'u kapalı. Kapattım. Tamam. Sonra tekrar açacağım ama açmadan önce Bluetooth'u kapattıktan sonra biraz beklemesini istiyorum. Hani bir yedi sekiz saniye bekleyebilir. Buraya bekle yazıyorum. Gördüğünüz gibi bekle bir saniye yazıyor. O bir saniyeyi ben arttırıyorum. yedi saniye yapayım. Şimdi burada işlem mesajı aldı. Aldıktan sonra Bluetooth'u kapattı. Kapattıktan sonra yedi saniye bekledi. Şimdi tekrar Bluetooth'u açacağım. O zaman yine Bluetooth'u ayarla diyorum. Bluetooth'u ayarla da açık geldi. Ve bitti diyorum. Yani burada bu ekran kalmaması için ana menüye dön de diyebilirim. Ana ekrana git. Bu kadar. Bitti. Bu işlem e, küçük, basit e, ama bize teknolojinin sunmuş olduğu e, çok güzel bir imkan. Kullanmış olduğunuz sensör markası fark etmez. Fark eden tek kısmı var. E, telefondaki programa otomatik veri gönderiyor, gönderen serisi olması gerekiyor. Bu nedir? E, ölçümlerini otomatik telefondaki kendi programına gönderiyor. Yani birisinde ilk çıkanlarda biliyorsunuz sensörü okuttuğunda değeri görebiliyorsunuz. Bu daha önce cihazlardaydı. Kendi küçük şu şekilde cihazları mevcuttu. Okutuyordunuz. Sonra telefonlara aktarıldı. E, telefonlara aktarılan serilerinde otomatik gönderim sağlanabiliyor. Bu otomatik gönderim sağlandığında da Bluetooth yardımıyla göndermeye devam ediyor. Ama Bluetooth olduğu için işte bu şekilde bir aksaklık olabiliyor. Biz bunu yaşadık. Ben bu uygulamayı bilmiyordum. Aldıktan sonra fark ettim. E, çünkü birkaç defa ben aradım, ulaşamadım. E, ulaşamadım. Hani Bluetooth'u kapatıp tekrar açmasını sağlayacağım. E, ulaşamıyorum. E, bu sefer hani okula gitmek zorundasınız. E, işiniz olabilir, işte olabilirsiniz. E, birçok sebep olabilir. Yani yedi yirmi dört zaten okulun önünde de beklemeniz Doğru değil. Ama ona da ulaşmak zorundasınız çünkü değerini bilmiyorsunuz. Yaşından dolayı küçük, iniş çıkışını takip edemeyebilir. Ee, ama güvende hissetmek için bu uygulamalar, bu teknoloji gerçekten hani e, bu kestirme uygulamalarında basit işlemler de yapılabiliyor. Çok güzel işlemler de yapılabiliyor. Hani gençlerimiz kullanıyordur, bilirler, farkındalar. Ee, belki işte sabah uyandırma saati ya da birinden mesaj aldığımda bana haber ver gibi. İlerleyen videolarımızda bize hani hangi faydaları var, nelerden bahsedebiliriz? Yine bunları eklemeye çalışacağım. Öncelik olarak hissettiğim, özellikle kendi çocuklarınızda diyabet varsa, ilkokula giden özellikle, ortaokulda olur, lisede olur, yakın çevrenizde kişiler varsa ve sensör kullanıyorsa, ki kullanmıyorsa zaten kullanma ihtiyacı duyacaktır bir şekilde. Kullanıyorsa bu videoyu, bu görüntüyü hani en azından onlara da aktarırsanız bu bilgiden faydalanıp hani kullanmalarını çok isterim. Bu videoyu o yüzden hazırladım. İlerleyen süreçte daha faydalı, hani faydalı mıydı? Evet diyebileceğimiz küçük de olsa bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Şimdiden size teşekkür ediyorum. Bu videoyu kendinize, e, işinize yaramasa bile dediğim gibi diyabet olan, özellikle küçük çocuğu olan ailelere ulaştırıp bilgilendirmeniz gerçekten çok faydalı olacaktır. Hoşça kalın.